Yeni başlayanlar için bu görüntüde ne var serisinin ikinci görüntüsü de parasternal uzun aks görüntü. Burada transducer'ın işareti hastanın sağ omzuna yönelik iken transducer sternumun solunda 3. 4. interkostal aralıkta yer alır. Sol ventrikül ve sol atriumu görüyoruz. Sol atrium ileri derecede büyümüş görünüyor ve içerisinde spontan ekokontrast izleniyor. Bunun sebebi de mitral kapağın dar olması. Burada hemen normal bir görüntüde mitral kapağı göstermek istiyorum. Buna göre ne kadar ince görünüyor ve açılımı son derece iyi. Burada ise kapak fibrotik, uçları özellikle çok kalın ve açılımı belirgin kısıtlı görünüyor. Ekojen, hiperekojen görünümde uçları, kalsifiye görünümde diyebiliriz. Bir de mitral ön kapağın hemen atriyal yüzünde bir parça osilasyon yapan bir yapı var. Şöyle görünüyor. Bu da iyileşmiş bir vejetasyonu düşündürecek bir görüntü. Arka kapak ise yine uçları kalın, belirgin hareketi kısıtlı. Ön kapağın gövdesi bir parça kalın ama uçları kadar değil ve oldukça pliable görünüyor. Pliable olması sebebiyle de her diastolde kubbeleşiyor. Yani doming yaparak açılmaya çalışıyor. Kapak alanı belirgin dar demiştik. Kordal yapılar bir parça kalınlaşmış ama kısalma izlenmiyor. Yine birleşerek bir konglomerasyon oluşturmamışlar ama biraz etkilenmiş kordal yapıları var. Sol ventrikülde anterior interventriküler septumun hareketine baktığımızda durdurduğumuzda daha iyi görebiliriz. Her diastolde mitral kapak açıldığında interventriküler septum tümüyle sola hareketli görünüyor. Tekrar diastol sırasında interventriküler septum sol ventriküle doğru hareketli. Burada sağ ventrikül boşluk boyutu da artmış, sağ ventrikül duvarı da sağ ventrikül içerisindeki yapılar da kalınlaşmış görünüyor. Hatta sağ ventrikül yapıları bu hastanın interventriküler septumunu yanlışlıkla olduğundan kalın ölçmemize sebep olabilir. Oysa sola hareketli olduğunda gerçek interventriküler septum kalınlığını görebiliyoruz. Yine aort kapağı da romatizmaya bağlı olarak etkilenmiş, kalın, hafif ekojen görünümde kalsifik bölümleri var ve açılımının kısıtlı olduğunu görüyoruz. Burada normal aort kapağıyla karşılaştırdığımızda bu aort kapağının kalınlaşmış ve açılımının kısıtlı olduğunu görmek mümkün. Bu hastanın sağ boşlukları geniş, ve sağ ventrikül hipertrofisi var. Bu hastanın ciddi triküspit yetersizliği var ve pulmoner hipertansiyonu var ve buna bağlı her diastolde interventriküler septumu sola hareketli görüyoruz. Burada sol ventrikülün hemen arkasında plevral sıvı ile uyumlu görünüm var ve plevral sıvının içerisinde de atelektazik akciğer bölümlerini görmek mümkün. Ciddi mitral darlığı olan, sol atrium büyümesi olan ve aort kapağı etkilenmiş ve triküspit yetersizliği de olan bir hastanın parasternal uzun aks görüntüsü bu görüntü.